Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün Windows 7 nasıl yüklenir ve nasıl kurulur size onu göstereceğim. VirtualBox'a tabii ki de. O zaman ben videoya geçelim. Ana ekranı sileyim. Şöyle. İndir, indir. Bakın buradan archive.org diye bir site. Bu internetin en büyük kütüphanesi. Bakın burada ISO imajına geliyorsunuz. Buradan 64 bit mi yoksa 32 bit mi olacağını seçiyorsunuz. Sonrasında indiriyorsunuz. Evet. Ben daha önce de indirdim. O yüzden. Ha bir de şey kurulumu var. Neydi? Biraz hastayım, kusura bakmayın. Buradan download'a tıklıyorsunuz. Buradan Windows Host'a tıklıyorsunuz. Zaten kurulumu da kolay. Next, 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 next deyip kuruyorsunuz. Evet, o zaman indirdiğimize göre şimdi VirtualBox'u açıyoruz. Bakın bunu açıyoruz şöyle. Açılmasını bekliyoruz ve geldi. Evet, ben daha önceden denemek için bir sürü bilgisayar kurdum. Bakın şunu göstereyim. Evet. Bu arada Android de kurabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Buradan bir dakika, ben bir ilk önce bir sileyim. Evet. Bir dakika, geri dönüşüm silmem gerekiyor. Heh. 7 GB. Vay be. Evet. Buradan şimdi VirtualBox'umuza geri geliyoruz. Ve buradan yeniye tıklıyoruz. Buradan adını şöyle koyayım. Windows 7 3 9. Şöyle koyun adını. Ama tabii bunu ben daha önceden kurduğum için falan.
Bu şey galiba o. Windows Windows Ultimate diyor bunu şu. Ha, buradan şimdi donanıma geliyorsunuz. Buradan kaç GB kendi bellek vereceksiniz bulursunuz. Ben 3 GB vereceğim. Yazamadım. Evet. Adı. Ben buradan işlemciyi 7 vereceğim. 8 verince hata veriyor. Evet, saf diskine direkt 2 TB vereceğim. Bitir. Evet, şu an bilgisayarımız kurulu. Ha, hatırlatayım ki Windows 7 desteği 2020'de kesildi. Hani Windows 7 hiçbir şu anlık yok. Bana bunu da hatırlatayım. Evet, başladı. Şuradan tıklıyoruz. Burada şuradan yerimize tıklıyoruz işte. Evet, açılıyor. Ama benim yaptığım yöntemden göstereyim. Size bana kalmış. Evet. Şu an yani. Bu işte şöyle sağ bakın DVD yazıyor. Bunu büyütüyorsunuz. Yere geliyorsunuz. Burada hangisi yükleyeceğiz? Windows 7'yi seçiyorsunuz. Bağlama yönetimi tekrar diyorsunuz. Ve bunu da tam ekran alabiliriz. Bir başlat diğerinden, evet. Windows is loading files diyor. Ve başlıyor. Start Windows. Windows System ekrana geri dönüyor. Oradan her bir şey yapıyor. Ben de anlamıyorum bütün ekranda. O ekran büyük şu an. Ben hiç anlam veremiyorum. Ekran biraz küçük geliyor farkındayım. Evet, buradan yine şimdi büyütme yapıyoruz. Kurulum başladı. RAM falan RAM'lere göre burası değişir. Bu hız değişir.
Tamam. Sağ kabul ediyoruz ve ilerliyoruz. İsterseniz okuyabilirsiniz. Benim 2 TB depolama alanı olduğu için bunu niye biliyorum? Bir dakika, benim küçük bir iş var. Şu ekranı şuraya taşıyayım. 1 TB kaç megabayt eder? Evet, şimdi onu yazacağız. Bakın bunlar megabayt şeklinde gösteriyor çünkü. Evet. Evet. 1 milyon 48 bin. Sıfır herhalde lan bu. Bak. 48.576 6'ymış. Burada uygulaya basıyoruz. Tamam diyoruz. Evet. Şimdi de bakın. 1 terabayt, 1 terabayt. Hangisi daha az? Ben bunu kuracağım. Daha az. Bunu kuruyorum. Daha sonra yapacağımız başka bir şey yok yani. Sonra kurulum. Sonra alt gireceksiniz. Sonra zaten otomatik bağlanacak. Laptop olsa bile. Evet. Öyle internet olarak görecek ve bu kadar. Evet. Hızlı oluyorum. O zaman görüşmek üzere. Bye bye.